Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, iyi akşamlar, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda. Artık Borsa İstanbul'un kapanmasıyla yirmi yedi Eylül Cuma. Haftanın son işlem günüydü bugün. Saatler şimdi altıya on geçiyor. Karanlık odanın işlemlerinin bitmesini bekliyorum. Bu arada da biraz Borsa İstanbul'dan bir de bahsedelim. BIST yüz endeksi günü negatif şekilde kapatmaya devam bugün de etti. Zaten her cuma biliyorsunuz ki genel itibariyle geri çekilme eğiliminde kapatan bir endeks görmekteydik. Bugün de öyle oldu. Borsa İstanbul geri çekilmeye devam etti. Ne anlatmıştık birlikte sizlerle? Borsa İstanbul düşecek. on bin yüz, on bin iki yüz aşılmadığı müddetçe endeks tarafından satış bekleyeceğiz ve bu satış yönü eğilimlerin devamlılığıyla ilk hedefimiz dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elli bandı aralığı olacak. dokuz bin yedi yüz elli, eğer dokuz bin yedi yüzler patlarsa endeks daha da geri çekilecek. Hatta dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz otuz gibi puanlamalar bile gelebilir diye ifade etmiştik. Yani endeks on bin yüz, on bin iki yüzü kırmadıkça bir şey beklemeyeceğiz diye değerlendirmiştik. İşte Borsa İstanbul klasik dalgalanmasına devam etti. Bu hafta da böyle geçti. Denendi. Başarılı yine olanamadı. Yine geri çekildi endeks. Geri çekilmeye devam da edebilir. on bin yüz, on bin iki yüz üstüne atmadıkça böyle git gel yapacak. Yarın, yarın olmaz artık işte. Yani önümüzdeki hafta örnek veriyorum yine yükselecek. Bir diğer gün para girecek. Başka gün para çıkacak. İşte yine yükseldiğini göreceksin. Aşamadı mı geri çekildiğini göreceksin. Yani böyle oyun bir yukarı aşağıya yukarı aşağıya olmak üzere böyle dalgalanma devam edecek. Bu da zaman kaybı anlamına gelecek. Yani endeks bir karar vermediği müddetçe nötr ve nötr süreçte de yapacağı tek şey eritmek yatırımcıyı. Çünkü her geçen zamanda Ağustos bitti, Eylül bitti. Önümüzdeki yeni aya başlayacağız önümüzdeki hafta. İki aydan beri mevcut kayıp, hani bak zarar, kar zarar konuşmuyorum, erimeden bahsetmedim, yüzde sekiz. yüzde sekiz oranında yatırımcının bir erimesi var şu anda. Kazanması gereken para bir kez daha arttı. Erime devam ediyor. Her geçen zaman ayrıca kayıp.
Yüksek enflasyon, yüksek bir faiz ortamı var. Yatırımcı maalesef kaybetmeye her türlü devam ediyor. Bu ay da böyle geçti. Ekim'e böyle gireceğiz. Yine on bin yüz, on bin iki yüz aşılmadıkça bir beklentiye girmiyoruz maalesef teknik banda, bilginize diye özetleyebiliriz. Evet, karanlık oda işlemleri bitti. Saatlerimiz altıyı on geçiyor artık. Tamamen kapattık piyasayı. Borsa İstanbul artık günü iki yüz milyon T L değerinden genel olarak bir para girişini kapattığını öncelikle görmekteyiz. Bu çok yoğun bir para girişi tabii ki değil. Dengeli aslında bir görüntü söz konusu. Erdemir, Emlak Konut, Şişe, Turkcell, Pegasus, Kola, Anadolu, Efes, Batı Söke, Don Holding, Kardemir, Altınay, Sabancı, Durkan, Doğuş Otomotiv, Kontromatik, Astor, Enka, Karsan, Enerjisa Garanti ve Agrotech gibi şirketler Borsa İstanbul tarafında yirmi yedi Eylül Cuma haftanın son işlem gününü para girişiyle kapatmayı başaran ilk yirmi şirket oldular bilginize. Liste devam etmekte. Borsa İstanbul tarafında en çok günü para girişi kapatan elli şirket. elliden sonrası listemiz devam etmekte. Borsa İstanbul'un en çok para girişi kapattığı seksen şirket. Liste bir kez daha devam ediyor. En çok paranın girdiği yüz şirket ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde yüz elliye kadar ki mevcut para girişleri bu şekildeydi. Bilginize diyebiliriz yirmi yedi Eylül e, haftanın son işlem gününde. Peki geçelim birlikte tam tersi görüntüye. Hangi şirketlerden para çıkışı yaşandı? BİM, Yapı Kredi, Türk Hava Yolları, Koç Holding, İşçi, T S K B, Halkbank, Zoren, Türk Telekom, İsfas, Bıntaş, Kozaltın, T S Gayrimenkul, İşmenkul, Arena, Fenerbahçe, Türk Traktör, Aselsan, Martı Giyim ve R S H gibi şirketler Borsa İstanbul'a en çok paranın çıktığı ilk yirmi şirket oldu. Bilginize listemiz devam ediyor. Borsa İstanbul tarafında en çok net para çıkışının yaşandığı seksen şirket. seksenden sonrası listemiz devam ediyor. En çok paranın çıktığı yüz şirket. Sayfaya son kez devam ettirdiğimizde yüz elliye kadar ki mevcut para çıkışları bu şekildeydi. Yani özetle Cuma günü Borsa İstanbul e, baktığımızda en çok paranın çıktığı ve en çok paranın girdiği şirketleri bu şekilde özetleyebiliriz bilginize. İkinci konu başlığımıza geçelim. Bank of America yapmış olduğu birlikte işlemleri inceleyelim. yirmi yedi Eylül Cuma haftanın son işlem günü borsayı kapattık. Sayfayı da güncelledik ve yaptığımız güncellemeyle liste karşınızda. BOFA ne almış Cuma günü bakalım. Maliyeti, kar zararı her şey tek tek yazılı. Erdemir, Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Garanti, Pegasus, Migros, Astor, Koç, Şişe, Kardemir, Enka, Tofaş, Aselsan, Vestel, Akbank, Altınay, Turkcell, Hektaş, Doğuş Otomotiv, Sasa, Koçmet, Ford, Tav, Arçelik ve Tüpraş gibi şirketleri görmekteyiz. Borsa İstanbul tarafında BOFA'nın piyasada en çok ilgi ve alım ile kapattığı ilk yirmi şirket bunlar oldu bilginize diye ifade edelim. Liste devam etmekte. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Çok hızlı olur da ilerlersem kapatın videonun sesini. Sağ alt köşedeki oynatma ayarlarına gelin. Oynatma hızını bulun. Yavaşlatın videoyu. Yavaş yavaş videoyu izleyin. İsteyen ekran görüntüsü de alabilir. Videoyu duraklatıp detayları inceleyebilirsiniz. Ben burada senetleri yorumlamak için değil, Matrix kullanmayanlar için günün sonunda neler oldu, neler bitti, kim ne aldı, ne sattı, maliyet, kar, zarar durumu ne oldu? Herkes kendi senedini buradan bulsun, incelesin. Bir veri olsun diye sizlere şu şekilde aktarmaktayım. Her gün olduğu gibi sabah, öğlen, akşam şöyle günü kapatacağız birlikte bilginize. Evet, baktığımızda iki yüze kadarki liste bu şekilde. Bunları BOFA aldı Cuma günü. Ne sattı peki? BİM, Yapı Kredi, İşçi, Tekfen, T S K B, İspas, Vakıfbank, D A P Gayrimenkul, T S Gayrimenkul, Halkbank, Şekerbank, Mavi Giyim, Efes Gübre Fabrikaları, Sabancı Katılım, Evin Matrix, Türk Telekomünikasyon, Kozaltın, Banvit gibi şirketler Borsa İstanbul'da BOFA'nın piyasada Cuma günü en çok sattığı şirketler oldu. Bilginize liste devam etmekte. BOFA'nın en çok sattığı seksen şirket, seksenden sonrasının listemiz devam ediyor. En çok satışın ve çıkışın yaşandığı yüz şirket. Sayfaya son kez devam ettirdiğimizde ise piyasada BOFA'nın en çok sattığı iki yüze kadarki görüntü bu şekildeydi diye ifade edebiliriz. Özetle en çok sattığı, en çok aldığı şirketler bu şekilde olurken en çok kar elde ettiği, tam tersine zarar elde ederek günü kapattığı Cuma günkü şirketlerin görüntüsü bu şekildeydi bilginize diyelim. Geçtik üçüncü ve son konumuza. Yerli yabancı diğer tüm kurumlar kim aldı, kim sattı, hem de hangi şirketlerde alış, hangi şirkette satışlar yaptılar. Gelin birlikte başlayalım. T E P Yatırım piyasada alım farkıyla kapattı. BOFA beş yüz milyon eksi alımda kapattı ikinci. İş Yatırım alımda kapattı üçüncü. Halk Yatırım alım farkıyla dördüncü. Ziraat alımda beşinci. Yapı Kredi altı. İnfo Yatırım Menkul Değerler yedi. A bir Kapital Menkul Değerler sekiz. Vakıf Yatırım Menkul Değerler dokuz. Bulut ise onuncu sırada kapattı. Bilginize diye ifade ediyoruz. Kim sattı peki? bir buçuk milyonluk ekside Ak Yatırım Menkul Değerler, Q N B Finans yedi yüz milyonluk ekside ikinci, Tacirler ekside üçüncü, Ata Yatırım Menkul Değerler dördüncü, Başkent beşinci, Garanti Yatırım Menkul Değerler altı, Gedik Yatırım Menkul Değerler yedi, Piramit Menkul Değerler ekside kapattı sekiz, Deniz Yatırım dokuz, Oyak Yatırım ise onuncu sırada kapattığını görmekteyiz bilginize diye ifade ediyoruz bugün. İşte bunlar yaşandı. Sabah, öğlen, akşam günde üç kez birlikte bakmış, böylelikle piyasayı kapatmış olduk. Tabii en önemli veri pazar günü tekrar paylaşacağız haftalık bazda. Bu haftayı kapattık. Eylül ayının son haftasıydı. Neler yaşandı haftalık çapta inceleyeceğiz. Pazar günü tekrar bu konu başlığı altında görüşmek dileğiyle. Hepimize mutlu hafta sonları. İyi akşamlar, hoşça kalın. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.